Yaz tatili geldi. Çocuklar dinleniyor, eğleniyor, keşfediyor ama ekran süresi de fark etmeden artıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Erken çocukluk döneminde dil gelişimi için en önemli şey canlı ve gerçek iletişimdir. Televizyon, tablet ya da telefon ekranı çocuklarla iletişim kuramaz. Ses tonundaki duyguyu, jestleri, mimikleri ve sıra alma becerisini öğretmez. Pasif ekran izleme çocuklarda kelime öğrenimini sınırlarken cümle kurma becerisini de yavaşlatabilir. Araştırmalar 0-5 yaş arasında uzun süreli ekran maruziyetinin gecikmiş konuşma, dikkat dağınıklığı ve zayıf anlatım becerileriyle ilişkili olabileceğini gösteriyor. Peki yazın bu dengeyi nasıl kurabiliriz? 1. Ekranı değil, akranı tercih edin. Arkadaşlarla oynanan oyunlar dili doğal ve aktif biçimde destekler. 2. Ortak izleme yapın. Çocuğunuz bir şeyler izliyorsa yanında olun. İzleme bittikten sonra ne oldu, sence en komik karakter kimdi gibi sorularla anlatmasını teşvik edin. 3. Gerçek deneyimler yaratın. Dondurma almak, doğada yürüyüş, yemek hazırlamak hepsi birer konuşma fırsatıdır. 4. Ekran süresini sınırlayın. 0-3 yaş için hiç ekran önerilmez. Sonrası için ise günde en fazla 1 saat ve mutlaka yetişkin eşliğinde olmalıdır. Unutmayalım. Çocuklar yaz tatilinde sadece güneşe değil, sözcüklere, hikayelere ve diyaloğa ihtiyaç duyuyor. Gerçek hayatla kurdukları iletişim sadece hafızalarını değil, kişiliklerini ve sosyal becerilerini de geliştirir. Sağlıklı günler.